Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın ismi Kardeşlerin Yemek Kanalı. Evet, bugün sizlere bir ıslak kek tarifi vereceğiz. Islak kek yaparken kardeşim Ayşe Melek bana yardımcı olacak. Evet, tanıdınız kendisini. Evet, hadi malzemelerden başlayalım.
Ben 5 yaşındayım.
5 yaşında.
Bir su bardağı yağ, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, 2 adet yumurta, 3 kaşık un, ay ne diyeyim, kakao, 2 su bardağı un, bir vanilin, 1,5 da
Kabartma tozu.
kabartma.
Evet, tamam. Ben baştan başlıyorum. Evet arkadaşlar, Ayşe Melek'e yumurtaları kırması konusunda yardımcı olacağım.
İğreniyorum.
Biraz daha çekelim bunu ya, böyle olmadı. 1,
2,
2.
3, 2 ne ya?
Şimdi de bir bardak şekerimizi ekliyoruz.
Şimdi bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi en öncelikle 2 tane yumurtamızı kırdık. Bunun üstüne de bir bardak toz şekerimizi ekledik.
Şimdi çırpacağım.
Bunları ne zamana kadar çırpacağız? Ne zamana kadar?
Köpürtene kadar.
Köpürtene kadar çırpacağız.
O yüzden sizi durduracağız. Sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, böyle bir karışımımız oldu. Şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi eklemeye devam ediyoruz. En önce sıvıları eklemek en önemli kısımdır.
Evet.
Hadi bakalım Ayşe'cim.
Sıvı yağ koyuyoruz. İlklikte. Şimdi süt. Diye kendime de süt koydum. Ay, biraz döktüm. Buraya da biraz döktüm ama olsun.
Olsun.
Koyayım. Arkadaşlar şimdi az da çırpıyoruz ama şimdi diğer seviyeye geçiyoruz. Anladığınıza göre bunları sıraladık. Değil mi Fatmacığım?
Evet, aynen öyle.
Malzemeleri demek istedik. Bu arada anlamayacağınıza göre.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe Melek 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekleyecek. Ben ona birazcık yardımcı oluyorum bu konuda.
Biraz sakarım.
Biraz sakar Ayşe. Az önceki süt dökmesinden dolayı bunları ben koyuyorum.
Burayı dökmüştüm az önce.
Evet.
Fatma sildi.
Bunu geri alıyoruz. Ve devam ediyoruz.
Böyle.
Şimdi de 2 su bardağı unumuzu koyacağız.
Arkadaşlar siz de bir büyüğünüzden yardım alın.
Pardon.
Şeker vanilimizi koyacağız bir paket. Bunu böyle sallıyoruz ki iyice içindekiler en alta doğru dökülsün. Buyur Ayşe Melek. Açma. Hayır, paketi açma. Evet. İyice dök. Bu aşamadan sonra da 2 su bardağı unumuzu ekleyeceğiz.
İçinden sonra da böyle böyle yapalım ki içinde kalanları içeriye gitsin. Kabartma tozuna geçtik ve şimdi koyuyoruz.
Evet. Açalım hemen bir paketini. Ben Ayşe'ye yardımcı olayım bu konuda.
Bir de su kabartma tozu kaldı.
Buyurun.
Onu da dökeceğiz. Bir tam dökeceğim. Sonra da yarımı dökeceğim. 1,5 lazım.
Evet. Bunun yarısını da ben dökeyim, olur mu? Ben daha iyi anlarım.
Arkadaşlar bu arada evde kalıyor musunuz?
Evet. Çok önemli bir noktaya değindin Ayşe. Herkes
Hamurun yapışmaması için biraz yağ dökeceğiz. Anladınız mı? Anladım diyenlere like atmalarını istiyorum. Evet arkadaşlar, peçeteyi aldım ve yağı süzüyorum. Her şey de böyle yapılır aslında. Az önce bir ışık sorunu oldu.
ne yaptığımızı anlat.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın ama şimdi aynen devam ediyoruz.
Ayşe Melek tutmama yardımcı olsun. Ben de dökeyim. Bakın kıvama yine bakabilirsiniz.
Yağ dökmüştük.
Yağ dökmüştük zaten.
Her yerin eşit olduğundan emin oluyoruz.
Şimdi 180 derece fırına atıyoruz kekimizi ve piştiğinden emin olana kadar pişiriyoruz. Peki pişip pişmediğini nasıl anlayacağız Ayşe?
Evet.
Sırrımızı onlara da söyle.
Bir tane kürdan batırıp kürdan temizse pişti olduğunu anlıyoruz.
Aynen öyle. Birazdan görüşürüz.
Benim doğum günü pastamda da öyle yaptılar.
Aynen öyle. Evet. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere kürdanın üstünde hiçbir şey yok. Yani bu demektir ki kek
Pişmiş.
Yarım çay bardağı yağ, 1,5 süt,
Yarımdan biraz.
yarım bardaktan biraz fazla şeker, 2,5 yemek kaşığı kakao.
Evet, şimdi bunları birleştirmeye başlıyoruz.
Malzemelerimizi koymaya başlıyoruz. İkisini birden mi koyacağım?
tek tek koy.
İlk önce. Oo, çok fazla. Aa, elime döküldü.
<laughs> Devam et Ayşe'cim.
Şimdi yarım bir buçuğu koyuyorum.
Şimdi şekerimizi koyuyoruz. Şimdi kakao. Karıştırıyor muyuz?
Size bir sürprizim var.
Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, bu arada Ayşe Melek'in saçlarını kestik. Karıştırırken bunu da söyleyelim.
Ya bir de bitin hareket ettiğini gördük. Bit vardı.
Evet. Asıl kestirmemizin sebebi buydu arkadaşlar. Ayşe Melek'e açık sözlülüğünden dolayı teşekkür ediyoruz. Bence havalı olmuş.
Havalı. Yani en sevdiğim saç modeli bu.
Bu arada bunu da karıştırıyoruz.
Başladın. Başla.
Kekimiz pişti ve dinlendiriyoruz. Bunda. Yani sosu dinlendirdik bile. Onu pişirdik ya.
Yani izlediyseniz bilirsiniz. Şimdi de size kekimizi gösteriyoruz.
Takipçi olun yani. Like atın.
Like da atın.
Şimdi bu keki ne yapacağız Ayşe? Onu anlat.
Keseceğiz. Böyle delikler açacağız. Çünkü içine çikolatalar girecek böyle hafif hafif. Sonra yiyin içinde bir çikolata tadı başlayacak.
Evet, böyle bir çikolata serüveni böyle olacak, tamam mı?
Evet, böyle olacak.
Böyle olacak. Şimdilik sizi bu şekilleri yaparken bekletiyoruz.
Böyle tatlı bir tat.
Delik atmak için doğum günündeki top alma şeylerinden kullanıyoruz. Böyle delik delik. Böyle batıra batıra delikler çıkıyor. Sonra içine çikolata dökülecek. Onu söylemiştik ama unutabilirsiniz diye söylüyoruz. İşte size unutmanızı istemiyoruz.
Evet, sosu döküyoruz. Yardımlar.
Evet.
Şimdi destek vereyim.
Destek ver bana.
Sonuna varmaktayız yani. Az kaldı bitmesine. Yani bitti kek.
Arkadaşlar şimdi bir frambuaz, bir daha hududu, bir frambuaz, bir ahududu, bir frambuaz.
Frambuaz, ahududu, frambuaz.
Kekimizi beğendiyseniz bize video ve ailenize gösterin. Çocuklar buraya, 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 buraya buton koyuyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı beğenmiyorsanız da onları koyunuz. Güle güle.